Bundan iki adet <laughs> kopya olacak. Ee, siyerlerinden birer tane çekilse de yeter. Anladım. Peki ya şu... Dirim Hanım koltuk takımlarının avizelerine uymadığını düşünüyormuş. <laughs> Ay ne kadar şaşırdım. Vallahi şok. Selin bir ara evini orayıp ne demek istiyor anlamaya çalışırsın. Anlayamayız. Zaten anlaşılmak da istemiyor. O kapris yapmak istiyor. Kocasına yapamadığı huysuzluğu bize yapıyor. Yani gidecek misin? Yani gitmekle çözemeyiz onu anlatmaya çalışıyorum. Tasarımın olur bu. Kabul ediyorsanız edin, etmiyorsanız artık lütfen başkalarıyla çalışın dememiz lazım. Peki sen... ...kime yapamadığın kaprisi şu an bana yapıyorsun Selinciğim? Merve arayıp randevu al. Bir ekip gelip bakıp notlar alacak dersin. Tamam. Ferda! Sen Eylül Hanım'la konuştun mu? Ha? Demir'in aldığı galeri işinin iç mekan tasarımları için bütçe çalıştın mı? Yok, bakmadım ben hoşa daha. Yani yeni alın diye iş. Ne bekliyoruz Ferru? Elimizde üç tane iş var. Tamam, İlgileniyorum şimdi. Burak. Sadece sen sinirli değilsin. Benim de hesabım bozuk. Ama kendim kontrol ediyorum bir şekilde. Etme. Ne mecburiyetim var. Demir, bir dakikan var mı? Demir biliyorum, bana hala kızgınsın. Ama sabah Burak'la konuştum. Eğer sinirlenmeyeceğine söz verirsen... Sana hiçbir şey için söz vermem. Ne söyleyeceksen söyle. Demir bak. Selin'i Burak aramış. Dün gece içeriden seni aradığımı duymuş. Eve çağırdığımı. Ve yanlış anlamış. Zaten kafası yerinde değildi. Ona kızma lütfen. Şirket batıyor ve elimizden hiçbir şey gelmiyor. Herkes gergin. Bu hepimiz bir şekilde saçmalıyoruz. Bir oturup konuşabilsek. Siz saçmalıyorsunuz Eylül. Bunlara bir son verip işinize odaklansanız sorun çözülecek. Evet var mı başka bir şey? Ah, ya pardon affedersiniz toplantınız olduğunu bilmiyordum ben. Sonra geleyim. Bitmişti toplantımız. Ne oldu? Beni mi özledin? Sulandıracaksan çıkayım. Peki. Dinliyorum. Herhalde işle ilgili. Evet ilgili çünkü iş yerindeyiz. Evet ben sana zaten işle ilgili bir şey soracaktım çünkü zaten normalde seninle konuşacak bir şeyim yok. Öyle mi? Yok mu? Ee, yok. Hiç mi yok? Yok. E ee, sen buraya bir şey sormak için gelmiştin. İşlerle ilgili. İşle ilgili. Evet şey e, galeri... ...ve yani şimdi işte ben e, biz bu e, işi a aldık ya yani müşteriler zamanlamasını bilmediğim için hani biz müşteriyi yeni aldık ya hangi fikri beğendiklerini bilmiyorum ki. Bu mu sorun? Evet yani sorun bu ve işle ilgili bence çok mantıklı bir soru. Yani sen beni kıskandığın için odaya dalmadın. Öyle mi? <laughs> yani Allah'ım ne kadar komik bir şey. Bir dakika ya bu hiç komik bir şey değil. Bu çok yersiz bir şey. Evet bu çok yersiz bir şey. Çok... Çok ayıp ya. Ayrıca sen ne kıskanacağım ya burası senin odan istediğini yap. Maşallah zaten odalara sığmıyorsun oradan oraya oradan oraya evlerden evlere. Demir Eren'den uçuşta ya tutabilene aşk olsun. Çekilirsen, bir çekilirsen çıkacağım ben. Sorunun cevabını almadan mı? Ee, şey Sorumun cevabı evet. Sorunun cevabı. Odalara sağamıyorum. Sağamıyorum tabii. Sayende. Hold it, of course. Mi oldu Demir Bey? Evet oldu. Ama onu sonra konuşacağız. Selin Hanım, galeri müşterisi sizinle tanışmak istiyor. İç mekan tasarımlarını onayladılar. Hazırlanın, toplantı için bizi bekliyorlar. Yalnız bugün benim başka toplantım var. Müşteriyi arayıp başka gün almak lazım toplantı için. Bekletemem müşteriyi. Senin de çok iyi bildiğin gibi bu işte hızlı ilerlememiz gerekiyor. Arabadayım. Demir. Bugün üçümüz birlikte yönetim kuruluna gideceğiz. Hisseleri satışına ikna etmek için. Eğer antropoya gidersen yetişemez. Toplantı antrepoda değil, genel merkezlerinde. Zamanında yetişirim. Hmm. Ay bir şey var anlarım ben. Resmen bir durum var var ayol. Tansiyon. Evet tansiyon. Ama ne tansiyon? Nereden çıktı ki şimdi bu? Daha önceden yoktu bu tansiyonun cinsi. Azmiyeciğim, bana bir kahve getirir misin? Ay tabii hemen Burak Bey. İşinizin başına. Hadi. Hadi. Sen git al kahveni. Ben içmeyeceğim. Bekliyorum seni burada. Selin iner misin lütfen? Demir müşteri bekliyor. Vakit kaybetmeden bir an önce gidip tanışalım. Vakit kaybetmeyeceğiz. Kahve içeceğiz. Ha toplantı falan yoktu değil mi? Onca işimin gücümün arasında kaldırıp beni ta buraya kadar getirdin. Sırf senin öğlen yemeğine çıkmayacağım dedim diye değil mi? Toplantın var Selin. Benimle. Hadi gel. Bak. Şansımız hava da çok güzel. Hı. Teşekkürler. Al bakalım. Ben bir karar verdim Sevim. Tahmin etmiştim. Bütün gece uyuyamadım. Bu böyle olmuyor. Yani bir yere gitmiyor bu durum. Çok iyi düşünmüşsün evet. Çok haklısın bir yere gitmiyor. Sen evden gittin. Ben evden gittim. Olmuyor. Bu şekilde iyileşemiyoruz. Haklısın. İyileşemiyoruz. Her şeyi denedik. Bitirelim diyorsun yani. Evet bit bitsin. Saçma olmaya başladı artık. Ne zaman saçma olmaya başladı peki? Dün sen eve geldikten sonra mı yoksa evden çıkıp başka bir eve gittikten sonra mı? Hayır hayır çok daha önce. Haftalar öncesinden başlayarak. Senin ayda da kalmaları. Benim evden gitmem. Bütün bunlar hiç olmamalıydı. İyi. Tamam. Çok iyi düşünmüşsün. iyi karar vermişsin. Haklısın. Bitirelim o zaman. Ne güzel. İkimiz de aynı şeyi düşündüğümüze göre. Ben eve dönüyorum. Anlamadım. Ben eve dönüyorum. Sen de hiçbir yere gitmiyorsun. Sabahları birlikte işe gidiyoruz. Akşamları birlikte eve dönüyoruz. Öyle başka yerlerde kalmak falan da sen aklını kaçırıyorsun, bana da aklımı kaçırtıyorsun. İkimiz de deliliğin eşinde gezilip duruyoruz. O yüzden her şey yoluna girene kadar... ...evden işe, işten eve. Sert emişsin. Ee, sen eve dönüyorsun yani. Ya Demir sen ben de mı geçiyorsun ya? Sen dün gece kalmadığın eve şimdi yerleşmeye mi karar verdin? Sen bir baksana. Dün gece beni öyle bırakıp nereye gittiysen orada kalmaya devam et. Umurumda bile değil. İyi madem umurumda değil... ...evimizde kalacağım. Yalnız senin nerede kaldığın benim umurumda hanımefendi. O yüzden evde olacaksın. Yemin ediyorum hasta ya deli deli. Kupup ben yönetim kurulu toplantısına gidiyorum sen de ofise dönüyorsun. Duydun mu? Akşam eve birlikte gideceğiz. Şimdi şu an çok sinirliyim. Sinirli olduğunun farkındayım. Bu yüzden hiç üstelemiyorum. Bence sen bu güzel tertemiz havanın tadını çıkar. Biraz yürüyüş yap kendine gel. Sonra ofise geç. Akşam birlikte eve döneceğiz. Of! Hah işte böyle, dur bakalım sinirinden. Ay delireceğim artık, bu ne ya? Neymiş sabah birlikte işe gidecekmişiz evden beraber çıkacakmışız. Yok ya, gören de aşkından öldü sanır. Selin kendine gel be, sen çok sinirlisin şu an. Dün gece eski sevgilisinin evindeydi. yönetim kurulu fikirlerimizi dinledi. En azından bir görüş ayrılığımız olmadığını gördüler. Gördüler görmesine de... ...üçümüzün de tek çıkış yolu olarak gördüğü hisse satışına onay vermediler. Bence bunu bir red olarak düşünmeyelim. Bekleyin dediler çünkü. Demek ki Yıldırım'ın yaydığı dedikodulara takılmıyorlar. Eğer iyi bir projeyle adımızı yeniden duyurabilirsek... ...dedikoduların hiçbir önemi kalmaz. Tabii projeyi veren şirket Türkan Hanım gibi işleri geri çekmezse. Müşteriyle daha yeni görüştüm. Tasarımlar kabul edildi. Hızlıca çözmek istiyorlar. Negatif bir durum yok. Görüştüm derken Görüştük diyecektin herhalde. Çalışanımı işi varken alıp götürdün ya. Tek başıma gittim. <laughs> Selin'in işi çıktı. Yolda kavga ettik demiyor da. Ya sahiden senin bu özel hayatla iş hayatını karıştırmama kuranında ne oldu? Doğru. İşle ilgili sıkıntılara yoğunlaşamadım bu ara. Mesela siz ikiniz Yıldırım Bey'le ne konuştunuz da bu adam deliye döndü? Hı? Bana bir anlatsanız ha? Anlatacak bir şey yok. Adamın kızı... Bana sinirlendi ve karşılığında şirkete haksız bir tazminat ödetecek. Olayın bununla kapanması gerekiyordu. Ama bir şey olmuş. Ve karşılığında müşterilerimizi kaçırıyor. Ne oldu? Ne konuştunuz Yıldırım Bey'le? Yapmayın dedik. Batarız dedik çalışanların bir suçu yok dedik. Dinletemedik. Bu. Olayın bu kadarla kalmadığına eminim. Ne yaptıysanız belli ki benim değiştiremeyeceğim bir durum. Adam benimle konuşmuyor bile. Son çıkış bu galeri işi. Doğru düzgün yaptık yaptık. Yoksa batıyoruz. Benden habersiz bir iş daha yapmayın. Bu size son uyarım. Son uyarısıymış. Mesela ben şu an çok korktum. Sen de korktuysan dağılabiliriz. Ya kızım çok iyi olmuş Selin ha. Kızım nereden geldi aslında o paraman? Valla bayıldım ha. Ay durun kimse bayılmasın. Asıl adam bayılacak haberler bende. Buyurun dirimi yolladığımız asistanların raporunu sunmak isterim. Oo. Oh. Ay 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 Ya vallahi sulandırmak için yapmıyorum Burak. Yani kadın zevksizliğiyle insan öldürebilir ha. <laughs> o da doğru. Ya bu dirim cadısı bizim asistanları acayip darlamış. Yani bu koltuklarla avizeler uymuyor derken koltuklarda kristal taşlı zımba düğmeler istiyormuş. Ya hani avizeleri kristal ya yani uyum derken kastettiği buymuş kadının. Ay kadın zevksizlikte çıtı iyice gökleri çıkardı. İkimiz de aynı şeyi düşündüğümüze göre... ...ben eve dönüyorum. Selin. Daldın gittin. Hayırdır? Aaa. Ee, evet benim... ...bunlar bende var. Ben zaten artık bu... ...dosyayla bir şeyler bakarım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Kolay gelsin. Bitti mi işin? Hazır mısın eve gitmeye? Hayret bir şey ya. Bitmedi tabii ki. Çalışıyorum. Çalışmıyorsun. Dalıp dalıp gidiyorsun. Ne düşünüyorsun? düşünüyorum. Ne? Sen beni mi gözetliyorsun Demir? <laughs> Benim gözüm hep senin üzerinde Selin Semer. sonra yarın yollasam olur mu? Olur. Çıkıyor musun? Peki. Yarın görüşürüz. <laughs> Aa kızlar siz de çıkıyorsanız beraber çıkalım işimiz bittiyse. Çıkabiliriz. Sen eve gidiyorsun değil mi? Hayır canım sana geliyorum. Aa haydi. Yine ne oldu ya? Ay tamam renk vermeyin. Eve gidince konuşuruz. Dün gece Demir Bey ile evde birlikteymişsiniz. E biz de barıştınız diye sevindik. Ne oldu? Yine kavga ettiniz de Demir Bey ondan mı gitti evden? Tam tersi. Tam tersi mi? Nasıl yani tam tersi? Ne demek tam tersi? <laughs> ee, biz... ...dün gece Demir ile... ...evet. Aha, evet. Yani... Ee... ...işte durum başta öyle değildi. Yani... ...ama... ...ama öyle oldu yani böyle... Durum, e, o yöne doğru gitti. Hangi yöne? Kızımı öldürecek misin meraktan ya? Hangi yöne gitti? E, ya biz e, dün gece Demirle yakınlaştık. Sen benim evden çık. Koşa koşa Eylül'e git. Ben de Vedat'a gitti sanıyorum. Onu orada görünce böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Bir de Eylül çıkıp gelmesin mi? Yok biz kahve içecektik. Yok biz toplantı yapacaktık. Gece gece. Sonra ben tabii ki kalmadım orada çıktım gittim. Bu da peşimden koşuyor. Ben de sanıyorum ki meseleyi anlatacak. Bir özür dileyecek. Ama yok. Beni orada görünce bir afralar, bir tafralar. Yok ben onu mu takip etmişim? Yok benim orada ne işim varmış? Allah Allah. İnsan da bir utanma olur be. İnsan biraz sıkılır bu duruma. Tabii. Evet. Evet ben de görünce bu kadar şok olmuştum. Aynı böyle hissetmiştim ama... ...geçiyor kızlar geçiyor merak etmeyin. Ay Selin, siz şimdi Demir Bey'le yakınlaştınız yani ha? Yani tam olarak nasıl bir yakınlaşma bu? Ee, yok yani şöyle, o kadar canlı canlı anlatma. Ama üstün köre anlat geç. Ah be kızlar, ben size bir saattir ne anlatıyorum ya? Hiç mi dinlemiyorsunuz? Daha ilk günlerin başında mısınız siz ya? Evet, böyle. Vallahi ee, ne yalan söyleyeyim Selin, ben de orada kaldım. Ya kızım, çok büyük hmm. olay bu ya. Yani bırak şimdi Burak'ı, Eylül'ü falan boş ver onları. Neler olmuş ya sus. Ay şey... Hmm. Kızlar şimdi şey e, yani... Ay çok fenaydı. Yani fena... Fena demek değil yani fena değildi. Ay ya fena değil... Fena değil demek istemiyorum ama... Ama ben de anlamadım ya bilmiyorum. işte biz... Öpüştük. E, tamam işte arkadaşım ne güzel öpüşüp koklaşıp barışmışsınız. <laughs> Evde adam da eve dönüyorum demiş. Sanki sen gitsene artık evine. Bekler seni. Ay, hayır. Hayır gidemem. Yok öyle değil yani. Öyle barışmadık. Ben öyle hemen barışmam. Ben burada kalacağım. Gitmeyeceğim. İnat. Farkında mısın senin? Hiç Eylül'ü suçlamıyorsun. Hiç ona kızmıyorsun. Hep Demir Bey'e kızıyorsun. Çünkü eğer barışırsınız ve sen o eve geri dönersen... ...onun püçüğün devamı gelir diye korkuyorsun. Ay ne alakası var ya? Yok öyle bir şey. yok. bir anlık bir şeydi. De... Geçti gitti. Öyle barıştık diye on kademe birden atlayacak halimiz yok. Hmm, tabii ki tabii canım. <laughs> açma onu içeri alma sakın. Ne demek kaçma adam benim patronum farkında mısın? Aa, aç ya bekliyor dışarıda adam. Hayır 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 Ayda Ayda içeri al. Aç Ayda seni burada yok de. Ya da var de burada de gelmiyor de çıkmıyor gidin de. Demir Bey hoş geldiniz. Selam Ayda. Ee, Selin'e bakmıştım. Azmi'ye burada olduğunu söyledi. Tabii tabii burada. Ee, biz de tam çay koyacaktık. Gelseniz de birlikte içelim. Sağ ol. Belki başka zaman. Selin'i almaya geldim. Haber verir misin? Eee... Selin'cim! Bir saniye. Selin! Hadi. hadi Aptallık etme Selin, yürü git hadi gelmiş adam bu saatte. Yürü! Hadi Selin! Evet? Ne oldu? Niye geldin? Eve birlikte döneceğimizi söylemiştim. Eşyalarını al da gidelim. Ben gelmiyorum. Senin kendi kendine aldığın kararlara uymak zorunda değilim. Selin, ben o kararı ikimiz için verdim. İkimiz de uyuyacağız o yüzden. Hadi. <laughs> Kuralcı Demir Efendi geri döndü demek. Ama senin kuralların bana sökmez Demir Efendi. Madem eve döndün, kendi kendine yaşa. Rahat rahat takıl. Ben kesinlikle hiçbir şartta senin olduğun eve dönmüyorum. Ve hiçbir güç beni buna zorlayamaz. Öyle mi? Öyle. Ne yapacaksın? Affedersin. Merve, selam. Selin'in çantası oralarda mı? Demir saçmalama seninle gelmeyeceğim dedim. Nesini anlamıyorsun? Çekil hadi lan. Bırak saçmalama be. Kızlar siz beni tanrım nasılsınız? Siz benim arkadaşlarımızınızı hatırlatırım. Hanımlar <laughs> iyi akşamlar. Yarın ofiste görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.